Bizler Abdullah Baştürk'ün, Kemal Türkler'in yol arkadaşlarıyız.
Belediye işçileri susmayacağız. Haykıracağız. Belediye işçileri olarak sesimizi yükseltiyoruz. Yükseltmeye devam edeceğiz. Edirne'den Hakkari'ye, Artvin'den Muğla'ya ülkedeki tüm belediye işverenlerine çağrı yapıyorum. Belediye yönetimleri her şeyden önce kendi çalışanlarına karşı sorumluluklarını yerine getirsinler. Ekonomik kriz ve düşük ücret kıskacında çalışan yüz binlerce belediye işçisinin sesine kulak verin. Toplu sözleşmesi görüşmeleri devam eden iş yerlerinde işçilerin taleplerini karşılayacak ve insanca yaşanacak bir ücret düzeyi için gereken adımları atın. Toplu sözleşmesi yürürlükte olan tüm iş yerlerinde ise belediye işçilerinin ücret ve sosyal haklarını iyileştirecek ek protokol görüşmelerini derhal başlatın diyoruz.
Yüz binlerce belediye işçisine tekrardan çağrı yapıyoruz. Talebimiz eşitlik ve insanca yaşayacak bir ücrettir. Bu talep sadece üyelerimiz değil, yüz binlerce belediye işçisinin talebidir. Tüm belediye işçilerini dört tane talebimiz etrafında mücadele etmeye çağırıyoruz. İnsanca yaşayacak bir ücret için tüm ücretler iyileştirilmelidir. Belediye şirket işçilerine uygulanan ayrımcılık son bulmalıdır. Kadro ve ilave tediye haklarımız derhal verilmelidir. Vergide adalet sağlanmalı, ücretlerdeki gelir vergisi kesintisi düşürülmelidir. Belediye işçileri olarak sesimizi yükseltelim, taleplerimiz için hep birlikte mücadele edelim ve kazanalım. Yaşasın DİSK, yaşasın Genel İş. Genel İş Sendikası bir ve iki dönüşüm eylemi.